kırk bir günde zayıflıyorum. Gün bir. kırk bir günde doksan yediden seksen üçe sıfır spor salonu masrafı, Survivor'ı anımsatacak derecede eksi bir aç kalma durumu. Aslında bu benim ilk zayıflama sürecim olmayacak. Daha evvel denedim. Hatta bu üç şey ekleyince tartıdan bir şeyler eksileceğini de biliyorum. Nedir o üç şey? Biri gördüğünüz üzere spor. Fitness salonlarındaki koşu bandından, bisikletten bahsetmiyorum. Evden işe, işten eve giderken yürüdüğünüz yoldan, üniversitedeki kampüslerinizdeki stadyumlardaki o pistlerden, okulunuzun, lisenizin bahçesinden, yani kalori açığı oluştururken hareket edebileceğiniz herhangi bir alandan bahsediyorum. İkinci önemli olay ise kahve, kahve, kahve. Kafein mideye girdiği gibi tokluk hissi yaratıyor. Bu tokluk hissi sizin acıkmanızı geciktiriyor. Bu da otomatikman vücutta kalori boşluğu oluşturmaya ve sporla beraber bol bol yağ yakmaya yarıyor. Geldik bu sürecin en en anahtar yerine, devamlılık. İyi bir öğrenci olmak istiyorsak ders çalışmak zorundayız. İyi bir koşucu olmak istiyorsak koşmak zorundayız. İyi bir aşçı olmak istiyorsak yemek yapmak zorundayız. Zayıflamak istiyorsak bu süreci eksiksiz kırk bir gün boyunca devam ettirmek zorundayız. Ve birinci günün sonuna geldik. Yarın görüşürüz.